Tekrar selam. Ee, yorumlarda biraz kafa karışıklıkları olmuş. Bir de şu birinci soruda bir düzeltme ekledik. O yüzden şu videoyu ben tekrar çekmek istedim. Buradaki üç soruyu anladınız mı? Hani teker üzerindeki dönme ve öteleme olayını bitirmiş oluyoruz. Ben birazcık daha açıklayıcı anlatmaya çalışacağım. Yorumlarda birkaç soru gördüm çünkü. Dedim hemen bir müdahil olayım. Şimdi ne demiş bize? Yarıçapı R olan şekildeki teker gösterilen yönde kaymadan dönerek ilerlemektedir. Bunu size her zaman verecekler zaten. Ver, vermezlerse de vermiş gibi kabul edin. Tekerleğin kütle merkezine ilerleme hızının büyüklüğü on metre bölü saniyedir. Kütle merkezine ilerleme hızını on vermiş. Tamam. K L M noktalarının yere göre anlık hızlarının büyüklüğünü soruyor. Şimdi şu arkadaşa bir yaklaşalım. Şimdi burası O noktasının on metre bölü saniye hızla ilerlediğini söylüyor. Zaten O noktasında bir dönme hızı yok. Yani bir teker düşün. Evet, bu teker dönüyor. Dönerken O noktası da mı dönüyor? Hayır, orası merkez noktası olduğu için dönmüyor. O yüzden bu tekerin her noktası, her noktası üzerinde öteleme hızınız on metre bölü saniyedir. Yani öteleniyorsun sonuçta. Tüm noktalar ya yatay yolda ilerliyor. Yani geride kalmak gibi bir şansları yok. Yoksa bu teker parçalanırdı. Her yer on metre bölü saniye. Bu sadece öteleme. Şimdi V eşittir omega çarpı R. Bak bunu şu yüzden yazıyoruz. Normalde burası dönme hızıdır. Burası öteleme hızıdır. Adamın bize verdiği on metre bölü saniye aslında bu. V eşittir omega çarpı R niye diyoruz? Çünkü kaymadan dönerek ilerlediği için. Yukarıda da muhtemelen söylemiştim. V büyüktür omega çarpı R olursa siz ötelenirsiniz ama yeterli şekilde dönemezsiniz. Bu olaya kayma diyoruz aslında. Şu durum varsa bayağı hızlı dönersin ama yeterince öteye gidemezsin. Bu da patinajdır. Düşünsene tekerlek olduğu yerde dönüyor sadece ya da çok gıdım gıdım hareket ediyor. Patinajdır bu. Biz konu e, müfredat gereği hani çok vereceklerini sanmıyorum. Bu durumları incelemiyoruz. Belki sözel olarak sorabilir ama onu da zannetmiyorum. V eşittir omega çarpı R olduğu için öteleme hızı on sa dönme hızı da ondur. Şimdi K noktasındaki dönme hızı nedir? Çembersel hareketten hatırladığında onu da farklı renk yapayım. ondur. Bunun yere göre hızı nedir o zaman? Hız büyüklüğü yirmi metre bölü saniyedir. L noktası için sağa doğru on metre bölü saniye şey var zaten. Öteleme hızı var. E, çembersel harekette nasıl bir şey vardı? Yukarıda da söylemiştim. Yine burada on var. E bunun yere göre hızı ne? on kök iki. M'de nasıl var? Sağa doğru bu var. E sola doğru artık bir onda bu var. Bunlar eşit büyüklükte on on. Burası anlık olarak sanki duruyormuş gibi gözükecektir. Yani K yirmi, L on kök iki, M de sıfır olacak. Olay tamamen aslında bundan ibaret diyebiliriz.
Şimdi örnek iki. O noktası etrafında sadece dönme hareketi yapan disk üzerindeki L noktasının dönme hızının büyüklüğü iki V'dir. Bak bu ötelenmiyor. Bu sadece dönüyormuş olduğu yerde. Havada du- duran bir disk düşün. Bir motor yardımıyla döndürüyorlar havada. K O M noktalarının dönme hızının büyüklükleri nedir? Yani birinci soruda yaptığım şeyi yapamam. Yani öteleme yok çünkü. Şimdi O noktası dönüyor mu? O noktası dönmüyor. O noktası yerinde zaten. L, no- L noktasında dönme hızını bize ne vermiş? iki V vermiş. Şimdi yani hiç formüle falan gerek yok. Yani mantıken bu bir çubuk olsa, şöyle bir çubuk olsa şu şekilde hareket etmiyor mu o noktalar? Ediyor ve buraya geliyor. L noktası R yarıçaplı bir çember. K noktası da iki R yarıçaplı çemberi turluyor ve bu aynı anda oluyor. E L şuralar R R olduğu için noktalar arası uzaklık eşit olduğuna göre L'nin hızının, dönme hızının büyüklüğü iki V ise K'nın da dört V olacaktır. Çünkü aynı anda oluyor. Aynı anda geliyorlar. E, O'nun ne? Zaten sıfır. M'nin ne? O da aynı şekilde. L'ye zaten simetrik. O da bu şekilde bak dönüyor. Tekrar buraya geri geliyor mesela. Onun da dönme hızının büyüklüğü iki V olacaktır. Tamam. Bunlar dönme hızının büyüklükleri. Yani yön olarak göstermiyorum şimdi. Bu şekilde söyleyebilirsin. Çünkü öteleme falan yok. Örnek üçe bakalım. Bir okuyalım neler demiş bize. Yatay düzlemde elli santim yarıçaplı bir bisiklet tekerleği saniyede iki tur. Bu bana frekansı anımsatıyor. Saniyede iki tur. Şöyle F iki diyebilirsin. Kaymadan ilerlemektedir. Buna göre hangileri doğrudur? Ve Pi'yi üç vermiş. Bakın size soruda pi veriyorsa bilin ki soruyu yazan kişi her kimse, burada ben oluyorum, sana açısal hızı buldurmak için veriyordur. iki pi f. Açısal hızımızın formülü buydu ya. Sana bu iki pi f'i kullan diyor. Sen bu tekerleğin açısal hızını bulabilir misin? Evet, bulabilirsin. iki sabit, iki, pi'yi üç vermiş. Frekansımız ne? Saniyede iki tur diyor. iki. Senin bu tekerleğin saniyede on iki radyan bölü saniye hızla dönüyor. Yani açısal hız bu. Bir tane tekerlek var. Bunun açısal hız bu. Şimdi kaymadan dediği için hemen şunu patlatabilirsin. V eşittir omega çarpı R'yi patlatabilirsin. Bak bu dönme hızı zaten. Bu öteleme hızı. Bunlar birbirine eşit. E, bize R'yi kaç vermiş? Sakın elli alma. sıfır virgül beş olacak. elli santimetreye çeviriyorsun. V eşittir altı metre bölü saniye. Bu altı metre bölü saniye hem dönme hızı hem öteleme hızı oluyor. Yani az önceki o O noktasını, K'yı, L'yi sol tarafta şöyle gösterdik ya. Şu onların artık altı olduğunu düşün. Bisiklet tekerleğinin kütle merkezine ilerleme hızının büyüklüğü altı metre bölü saniyedir. Doğru. Kütle merkezi dönüyor mu burada? Dönmüyor. Yani bu nokta dönmüyor. Bu nokta sadece öteleniyor.
Şöyle. Yani en tepe noktası hem dönüyor hem öteleniyor. Biz şu an çembersel hareketli o hız vektörlerini zaten defalarca gösterdik. Bisiklet tekerleğinin açısal hızının büyüklüğü omega on iki radyan bölü saniyedir. Evet, on iki radyan bölü saniye bulduk. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bisiklet tekerleğinin tepe noktasının yere göre anlık hız büyüklüğü altı metre bölü saniyedir. Hayır. altı dönme, altı öteleme on iki metre bölü saniye olacak. Bu o yüzden yanlış olacak. Yanıt o yüzden bir iki olacak. Olay tamamen bundan ibaret. Bu üç soruyu anladıysanız size dönmeymiş, ötelemeymiş, tekerlekmiş hiçbir sıkıntı yaratmaz. Tamam mı? Şimdi diğer taraftan siz eylemsizlik momentiyle bir devam edeceğiz. Yani bu konular zor değildir. Birazcık e, dikkatli çalışın. Hani ezber yapmadan anlamaya çalışarak ilerleyeceğiz. Zaten ne sorarlarsa sorsunlar yapacaksınız. Hadi bakalım. Eylemsizlik momenti geliyor sanırsam bundan sonra. Oradan bir devam edelim.